Selamünaleyküm hanımlar. Ben size masama suple deniyormuş buna. Yemek takımı. Masa, yeni masa çeyizimiz. Yemek eskiden dantel örerdik. Ama şimdi farklı şeyler yapmışlar. Ben de yaptım. Yapmaya başladım. Daha doğrusu ipimi tanıtayım. İpim şöyle bir ip aldım. Makrome e, ipiymiş. Şöyle ekran resmini alabilirsiniz. Ee, şuradan da iç ucunu çıkardım. Şuradan daha kibar çıkıyor aslında. Ben bunu biraz şey çıkarmışım ama iç ucunu çıkarınca çok kolay geliyor ip. Şöyle. Bunun da iç ucunu çıkardım. Şöyle başladım. İpimi, bu ip farklıymış. Farklı yerlerden aldım. Sarıdan sade sarı yapacaktım ama sarının devamını bulamadım. Ben de başka yerden ip aldım. Mor aldım. Onunla karıştırdım. Bir daha göstereyim. Şu, şu şekilde. O da çok hoş oldu. Dört birinden, dört birinden yaptım. Ben size şimdi başlamasını, şu yuvarlağımı nasıl yaptığımı biraz göstereyim. İpim bayağı kalın. Şimdi şöyle aldım. Sihirli halka oluşturdum. İkisini içine aldım. Bunun içine dokuz tane dolduruyorum. üç, dört, beş. Şişimi de tanıtayım. Tığımı. Hmm, tığım iki buçuk numara. Ama şu kalın olması, kalın ip ile e, sıkı kavramak. Ben biraz daha ince uzun bir e, tığla yapmaya çalıştım. Kolumu çok ağrıttı. Ama bu yeni çıkmış. Çok rahat örmesi varmış. Ondan aldım. Onunla alırsanız daha güzel oluyor. Kalın kolumu yoruyor. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sıkıştırdım. Şöyle ortasını bayağı sıkıştırdım. Şimdi şuradan ikinci sıraya geçiyorum. Aynı battığım deliğe bir daha batıyorum. İki batıyorum. Bir deliğe birine tek batıyorum. Birine çift batıyorum. Buna çift battım. Birine tek battım. Bunu da biraz çekiyorum. Bunu da içine de alıyorum aynı zamanda. Buna tek battım. Buna çift batacağım.
Evim yol kenarında, dışarıdan çok gürültü geliyor. Bugün de cuma. Çarşıya gelenler oluyor. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Şimdi ikinci sırama geldim. Buna çift battım. İki tane tek, bir tane çift batacağım. İkisine tek, birine çift. Ama ben şöyle bir ip getireyim arkadaşlar. Şimdi şuraya bir e, ikinci sıraya geçtiğim yere bir belli koyalım. Artırmamızı buradan yapalım. Şöyle bir ipi şuraya belli koydum. İki tek, bir çift. İkinci sırada. Şu ipimi de kaybettim. İki tanesine tek, bir tanesine çift. İki tane tek, birine çift. İki tek, bir çift. Biraz geç, gevşek şey çekmeye çalışıyorum. Üçüncü sıraya geldim. Çift battım. Bir, iki, az gerdi. İki de bir daha artırayım. Bir de hep e, şuna dikkat edelim. Artırdığımız yerin üstüne artırırsak çok yuvarlak düzgün olmuyor. Bir ilerisine. Aradaki artırmadığımızı artırırsak daha iyi olur. Arada iki yapacağımıza üç yapmışız. Çok şey değil, önemli değil.
Bir, iki, üçüncüye çift battım. Bir, iki, üçüncüye çift battım. iki, üçüncüye çift battım. Bir, iki, üçüncüye çift battım. Şimdi dördüncü sıraya geldik. Ee, üç tek, dördüncüye e, çift batacağız. Bir, iki, üç, dört. Çift battım. Bir, iki, üç, dört. Çift battım. Bir, iki, üç, dördüncüye çift battım. iki, üç, dördüncüye çift battım. Bu böyle gidiyor. Ee, on sekiz sıra yaptım. Bunlar e, üst, üst üste hepsini koydum. Üstüne de nasıl bir şey koydum getireyim. Şöyle hepsini üst üste düzgün koydum. Üstüne şöyle ağırlık koydum. Şöyle üstüne bir şey daha koydum. Birkaç gün burada durdu. Çok güzel düzeldi. Ben on sekiz sıra yaptım. Eğer e, yirmi sıra daha mı iyi olurdu diye de düşündüm. Az daha büyük olsa da olur. Tabak koyacağız üstüne. Büyüklüğü size kalmış. Büyük istiyorsanız sırayı biraz daha büyütürsünüz. bir, iki, üç, dördüncüye çoğalttım.
bir, iki, üç, dört. Şimdi ipimi tam dengine şöyle çıkarayım. Sıramı biraz takip ederim. Şuradan sayıyorum. iki, dört, beşinci sıraya geldim. Beşinciye e, artıracağım. bir, iki, üç, dört, beşinciye artırıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciyi artırıyorum. Altıncı sırada altıncıda artırıyorum. Yedinci sırada yedide artırıyorum. Sekizde sekizincide artırıyorum. Dokuzda dokuzuncuda artırıyorum. Böyle böyle on sekiz sıraya kadar. On sekizinci sırada on sekizde bir artırıyorum. O zaman artırma e, şeyimiz, yuvarlağımız düzgün gidiyor arkadaşlar. Arada bir tane kaçırmışım, bir eksik koymuşum, bir fazla koymuşum. O da çok da önemli değil. Belki çiftli trabzan yapar olsam biraz daha önem kazanıyor ama tekli de o kadar belli etmiyor. Çok da bir şey olmuyor yani. Şöyle koyunca da üstüne dediğim gibi bir ağırlık koyunca da çok düzeliyor. Biraz da bundan göstereyim. Bunu kaça gelmişim mesela? iki, dört, altı, yedi. altıncı sırada. Şimdi ne yapacağım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı sırada çoğalttım. Böyle böyle unutmamış da oluyorsunuz. Elinizden koydunuz. Tekrar elinize aldığınızda sırayı say verirsiniz. Şimdi bunu da bırakıyorum. Şurayı nasıl yaptığımı göstereyim. Burayı kaç yapmışım sayalım. Galiba kırk tane yaptım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz yedi. otuz yedi yapmışım ama kırk yapsam daha iyi olurmuş. Onu nasıl yaptığımı, başını nasıl başladığımı şuradan biraz göstereyim.
Arkadaşlar şöyle bir ip aldım ben. Nasıl başladığımı göstereceğim. Zincir. İpimi şöyle alıyorum. Üstüne atarak zincirimi çekiyorum. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz. Normal düz zincir çekip de başlamaktan çok daha e, güzel, muntazam oluyor bu şekilde başlamak. Kaç zincir istiyorsam, ne kadar enli olsun istiyorsam o kadar zincir çekiyorum. Bu kenardan dönüşümü bir tane zincir çekiyorum. Bir öndeki deliğe batıyorum. Burayı da göstereyim. Ben sadece dönüşlerimi göstereceğim. Ee, enini, uzunluğunu siz ayarlayacaksınız. Masanıza göre. Ben dönüşlerde artırma, eksiltme yapmadan bunu düz götüreceğiz. Şu benim başladığım şekilde başlarsanız daha altı düzgün duruyor. Başlangıç daha düzgün. Eskiden sadece düz zincir çeker başlardık ama o daha iyi oluyor şimdiki gösterdiğim. Şuradan dönerken bir zincir çekiyorum. Şu önündeki delik değil, bir önüne batıyorum. Kenardan e, fark etmeden eksilme veya artırma e, olmuyor. Arada da bir sayın, bakmışsınız eksilmeye durmuş, bakmışsınız çoğalmaya durmuş. Orayı kaçırmayın derim. Ben onu göstermek için başladım. Geri sökeceğim. Bunun enli halini düşünün. Şu iyice kenara batıyorum. Bir zincir çekiyorum ama şu deliğe batarsam artırma olur. Bir öndeki deliğe batıyorum. O zaman düz gidiyor kenar. Bakın kenar daha düzgün gidiyor.
Bazen iyice anlatırsam hani o kadarını anlarız diyeceklermiş gibi geliyor. Anlatmadığımda da yeni öğrenenler bilemiyor. İyi, iyi anlatmadın diyor. O yüzden iyice anlatmaya çalışıyorum. Şu kenara battım. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Şu deliğe batmıyorum. Şuna batıyorum. O zaman da şu kenar düzgün gidiyor. Şu şekilde. Bunun enini ne kadar isterseniz ve uzun ne kadar isterseniz o kadar yapacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bunlar çok tatlı oldu. Şöyle göstereyim. Böyle çok güzel oldu. Bunların görselini Örgüyle Terapi Instagram sayfamda görsellerini paylaşıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar kanalıma abone olur, beğenir. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok memnun olurum. Ee, çok örgü var. Her türlü örgü var. Mekikten iğne oyasına, patikten şalına birçok örgü çeşidi var. Bir küçük küçük anahtarlıklar yaptım. Dün yanıma çocuklar geldi. Kalem süsü, kalemin ucuna takacak süs yaptım. Çok sevindiler. Bana da çiçek getirmişler. Çok çocukları sevindirmek o kadar hoşuma gitti ki. Gidiyor ki yani kırk tane falan vermişimdir. Çocuklara yanıma gelene şeker verir gibi örgü veriyorum. Şeker zaten vermesek daha iyi olur oldu. Annesine sormadan ben hiçbir çocuğa şeker vermez oldum. O yüzden örgüleri çok sevdiler. Öyle tatlı tatlı anahtarlıklar, hayvancıklar falan. Benim kanalımda hepsi var. Çok da basit e, yapabilirsiniz. E, hediye e, yapmak, gönül almak çok güzel bir şey. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.